Merhabalar. Hoş geldiniz. Canlar, nasılsınız? İyi misiniz? Evet, kolektifin geneline fal yorumu yapmaya geldim. Hadi bir niyet de alın bakalım. Neyse halimiz, o çıksın falımız diyelim. Açalım bakalım fincanımızı. Burada bir yol, hatta birkaç tane yolumuz var ama biraz daha zaman var gibi görünüyor bu yollara. Yani sanki böyle bir, aa bak şurada bir mum yanıyor. Diyor ki bak burada ters dönmüş bir e, tekne var. Miras işinde bir terslik mi oldu? Sanki böyle senin gelecek olan miras işinde bir terslik olmuş. Bu miraslar da gelmiyor anacığım ya. Kasım dedik, Aralık dedik, hiç yani gelmedi. Valla gideceğim en sonunda mahkemeye vereceğim ben de. Artık yani bıktım. Bak görüyor musun, burada bir üç rakamı var. üç vakit içerisinde sanki böyle bir A harfi var burada. A harfli birisiyle bir yola gideceksin. Açık ve temiz bir yol görünüyor. Bak bir gidiş, belki bir dönüş, bir gidiş ya da bir ay sonra bir başka bir gidiş de olabilir bu. Sanki iki tane yola gidilecek gibi görünüyor. Şimdi burada dikkat edersen bir kol gibi, yani böyle bir kol ve burada bir saat. Bak şurayı görüyor musun? Bir saat var gibi. Diyor ki burada, bu arada kolumda bir şey yok ama bileğim ağrıyor. Anlamadım bir şekilde sardım ben de. Vallahi sardım sarmaladım. Burada da bir saat çıkmış. Yani diyor ki evet bir, bir harekete geçeceksin bir konuyla ilgili ama az bir zaman var diyor. Yani zamanı belirtiyor. Hadi bakalım. Gözyaşları. İnşallah sevinç gözyaşlarıdır. Bakmaktan en nefret ettiğim fal modeli. Bunu nasıl yoralım? Bu en zor yorumlanan fal. Hep de böyle çıkıyor. Şimdi burada bize diyor ki şöyle bir sen bak. Bak görüyorsun değil mi? Hiçbir hareket yok. Kafa karışıklığı çok. Sadece şurada bir şeyler var. Ama biz yorumlamaya çalışacağız. Şimdi şöyle bir bak bakalım. Fincanın dibindeki koyu, yoğun kahve birikintisini görüyorsun değil mi? İşte ne dedim? Bu gerçekten zor yani bunu yorumlamak. Çünkü geleceğe dair somut figürler yerine ne bileyim böyle içinde bulunduğun yoğun duygusal veya zihinsel durumları ve buradaki o zorluğu gösteriyor fincan bize. Çözülmemiş, bekleyen, üzerinde derinlemesine düşündüğün büyük bir konu var ve bu konu bir türlü sanki böyle bir türlü burada bir rahatlama bulamıyoruz gibi görünüyor. Çünkü yoğun sıkıntımız var bu konuyla ilgili. Ha belki bu çözülse bir rahatlama olacak. Çünkü buralarda kutu kutu bak görüyor musun? Kutucuklar var. Burada bir rahatlamalar olacak ama biraz daha zaman var. Hemen şimdiki zaman ve burada bir beş rakamı çıkmış. Acaba beş vakit diyor. beş vakit ayın beşi, on beşi, yirmi beşi mi yoksa beşinci ay mı? beşinci ay olamaz. beş, on beş, yirmi beş gibi olabilir. Kısa bir yola gidilecek gibi görünüyor. Bir konuyla ilgili gidilecek bu yola.
Ne dedik? Bekleyen e, <clears throat> derinlemesine düşündüğüm bir konu var. Büyük bir konu var diyor. Bu konuyla alakalı diyor. Yani içinde büyük bir enerji var bu konuyla ilgili. Aynı zamanda bu şöyle bir şey de olabilir. Ee, hani bu konu her neyse sen bununla ilgili bir türlü böyle harekete geçmek konusunda da bir durgunluk var gibi görünüyor. Yani bu konu her neyse bununla ilgili belki de harekete geçsen halledeceksin ama anlamadığın bir şekilde bir durgunluk var. Bazen de belki de diyorsundur ki biz hemen deriz ya, ay ben hiçbir şey yapamıyorum, acaba bana büyü mü yaptılar? Kız yok, kim büyü yapacak sen bir şey yapama diye. Yoruluyorsun işte. Ee, evet ne dedik? Harekete geçme. Şimdi şöyle bir bak bakalım, iç dünyanda biriktirdiğin, dışarıya tam olarak yansıtmadığın düşüncelerin var. Duyguların var. Yani böyle şimdi bu duygular, düşünceler, hani böyle gizli gündemlerin, ama bak bir şey söyleyeceğim. Hani böyle içinde sakladığın, gizlediğin bir şeyler varsa aman diyeyim kimseye açık etme. Valla bir Aralık'tan itibaren de böyle bir şeylerin ortaya patır patır patlayacağı zamanlarda olacağız ona göre. Yani gizli gündemlerin açığa çıkması, gizli saklı olan şeyler Aralık ayında açığa çıkacak gibi görünüyor. Birisi demişti ki bu güllüyle alakalı fal bakar mısınız demişti. <laughs> A güllüyle alakalı fal bak, nasıl bakayım? E, fal bakamam ama şöyle bir şey söyleyebilirim. Bence Aralık ayı içerisinde hem de e, hani böyle ikinci on beş gibi bence o iş çözülecek. Bakın da görün. Aydınlık aydınlık kapı. Bir de herkesin rüyasına giriyormuş kız kadın. Yazık ya. Herkesin rüyasına giriyormuş. Herkes böyle hani birkaç kişi dedi de böyle hani ağlarken falan yazıklar olsun gerçekten. Ağlarken falan herkesin rüyasına giriyormuş. Çok üzüldüm, çok çok. Ben hiç dinlemezdim yani ama üzüldüm ya açıkçası. Evet, şimdi iç dünyanda biriktirdiğin, henüz dışarıya tam olarak yansıtamadığın durumlar var dedik. Ama gizli saklı bir gündemler, gizli saklı bir şeyler varsa vallahi açığa çıkabilir, ona da dikkat et dedik. Şimdi burada diyor ki iletişim konuları, işte söz, bir takım sözler, buralarda netleşme, ilişkilerdeki dengeler üzerine yoğunlaşacaksın diyor. Yani bir, bir Aralık'tan itibaren, yani bugünden itibaren odak noktan ilişki konuları olabilir. Şimdi diyor ki fincanının dibindeki ağırlık ilişkilerinde konuşulmamış ve halının altına süpürülmüş bir konu. Sana duygusal bir yük yaratıyor artık. Belki de bununla ilgili bir yüzleşme yaşamak isteyebilirsin. İlişkilerindeki işte konuşulmamış konular artık, yani hani bak ne dedik? Kasım ayında, Kasım ayında da Ekim'de de Kasım'da da masaya yatıyordu. Ama sen o zamanlar bu konuları masaya yatırmadınsa artık kendiliğinden bu konular açılacak ve Bu yoğunluğun içerisinde, fincanın dibindeki bu yoğunlukla alakalı bu konuları konuşulmaması biraz kaçınılmaz yani. Kaçınılmaz son konuşulacak ve yüzleşme yaşanacak. Bu konuşma başlangıçta hafif böyle çatışmalar, böyle ufak tefek yanlış anlaşılmalarla hani böyle tartışmalı gibi biraz sesler yükselebilir ama ama sonuçta netleşecek. Hmm, çok fazla kafa karışıklıklarım var. İyi, yani böyle niye böyle? Çok kafan karışmış. Ne bileyim böyle halsizlik, yorgunluk, bitkinlik. Hani herkes enerjiktir sen ama istemiyorsundur. Hiçbir şeycikler. Ee, bu bize şimdi büyük bir kararın eşiğinde olduğunu gösteriyor. Yani bekleyen kararlar var. Büyük bir kararın eşiğinde olduğunu gösteriyor ve henüz daha son adım atılmamış ama atılacak. Şimdi burada bize diyor ki bekleyen konuların hızlanacağı, bir söz, bir anlaşma ya da bir ödeme konusu gündemine gelecek. Şimdi bu fincandaki o sıkıntılı enerji var ya, onu harekete geçireceksin ve yeni bir kazanç fikri doğacak. Yani burada hayatınla ilgili belki de yön seç, seçtiren, ne bileyim böyle belki de bir kariyer kararı, yani potansiyelin çok yükselecek gibi diyebilirim. Şu anda odağın büyük ölçüde iç dünyan. İç dünya. Ya bu kendinle baş başa kalmaya, içsel güvenliğini sorgulamaya, gerçekten ne düşünüyorsun sorusunun cevabını bulmaya ihtiyacın olduğu anlamına geliyor. Gerçekten ne istiyorsun? Gerçekten burada olmayı istiyor musun? Gerçekten istediğin şey bu hayat mı gibi. Evet, biraz sisli durumlar var ama o sis perdeleri artık dağılmaya başlıyor. Fincanındaki yoğunluk ve böyle belirsiz gibi görünen o sıkıntılı kitle, kütle, kitle diyesim geliyor ki. Doğru adımlar atarsan o berraklaşacak, o aydınlanacak. İçsel sezgilerinle istediğin yolu daha net göreceksin. İç gücü, içsel sezgilerine güven. İçindeki büyük gücü ve çözülmesi gereken bir ağırlığı işaret ediyor. Yani bugünden itibaren bir Aralık, bugünden nedir? Bir başlangıç değil mi? Yeni bir başlangıç. Ağırlığını işte bu ne dedik, sıkıntılı çözülmeyi bekleyen konu var dedik ya. Artık bu ağırlık ortadan kalkmak üzere. Yani burada bir netleşme enerjisine enerjisi var ve iletişim fırsatları getirecek. Yani içindeki sesi dinle. Çünkü sözlerin gerçeğe dönüşecek. Bir de söylediklerini sakın sakın yanlış şeyler söyleme. Söylediklerine dikkat et. Söylediklerine. Bak ne diyorum sana. Misaller aleminde her şey yaratıldı ve sen onların frekanslarına yükseldikçe onları hayatına çekiyorsun. Her şey yaratıldı. Misaller alemi var. Misaller aleminde var hepsi. Sen onların frekansına uyumlandığında Onları hepsini hayatına çekiyorsun. Orada senin evinde hazır, orada senin paraların da var, orada senin banka hesaplarında var, kedin de var, köpeğin de var, evinde var, çoluğun çocuğun da var. Ama işte sen onları hayatına kendin çekiyorsun. Hep ne diyoruz işte, insanda yaratım enerjisi var. İşte yaratım enerjisi bu. Her şey yaratılmış durumda. Ee, ve burada diyor ki bir, tara- bir, bir de böyle içinden geçen ama bir türlü söyleyemediğim bir şey var. Yani ona uygun bir dille belki de söyleyebilirsin karşı tarafa. Her neyse bu. Bir şeye mi kırıldın? Bir şeye mi kırdılar seni? Belki de bunu söyleyeceksin. Ya sen de şu zamanda bana şöyle şöyle demiştin. Bunu hangi amaçla söyledin? Bir gel bakalım buraya. Bunlar senin kapıların, aydınlık aydınlık kapıların var. Çok ani gündem değişiklikleri olacak. Bak burada uzun saçlı bir bayan, karşısında bir erkek. İkisinin arasında aydınlık bir yol. Burada birleşmiş yüzükler var şuralarda. Birleşmiş yüzükler var. Hani burada nişan gibi, isteme gibi böyle bir kalabalıkların içerisinde olacaksın. Burada bir ayakkabı çıkmış ve burada bir erkek bir bayan var. Önlerinde başka bir bayan var. Sanki onlara bir yol gösterici gibi. Bu ikisinin başlatmak istediği bir şey var. O neyse ona başlayacaklar ve kafalarının üzerinde karınca var. Demek maddi bolluk bereketleri de olacak. Buradaki erkek buradaki kadına bir taşlı yüzük veriyor. Görüyor musun bak yüzüğü? Bak kocaman taşı var. Buradaki erkek buna bir taşlı yüzük veriyor. Belki de bir evlenme teklifi yapacak. Burada birisi var. Buradaki deve kuşunu yakalamış. Kısmetler peş peşe geliyor. Ama üzerinde çok da fazla gözler var. Göze nazara dikkat et. Vallahi kız çok nazara geliyorsun sen de. Ben mesela dışarıdan geldim. Ağzımı kapatamıyorum şu anda yani esnemekten. İlla ki böyle haset gözle bakmaları gerekmez nazar etmeleri için. Çok beğendiğimiz bir şeye de nazarımız değebilir. Hatta eskiden derlerdi ki e, en çok annelerin bebeklere nazarı değer derlerdi değil mi? Çok sevgiden dolayı. Şimdi burada bir tane kocaman bak bir, iki, üç, dört kişisiniz. <clears throat> Burada bir tavşan yakalamışsınız. Bir şans yakalayacaksınız. Böyle bir kalabalığın içinde bir şans yakalayacaksınız. Hadi inşallah şu miras konusuyla ilgili bir çözüm olsun bu şans. Burada bir mantar çıkmış. Ani bir gündem değişikliği olacak ve böyle sanki bulut gibi. Bak dikkat edersen şuradaki dört kişi var ya. Bu dört ya da beş kişi tam belirgin değil. Bunların kafasının üzerindeki bulutu görüyor musun? Bunları koru-, bunların bir koruyucusu var. Yani ilahi bir koruma. Dışarıda kalabalık ortamlara gireceksin. İki kere kalabalıklara gireceksin.
Burada bir deniz kızı bak oturmuş, bak kuyruğuna falan oturmuş bekliyor. Hemen önünde bir yükselti var. Yükseltinin tepesinde bir leylek çıkmış. Yuva kurmak, uzaklara gitmek, bununla alakalı durumlar olabilir. Şurada gölgeler şeklinde bir sürü insanlar var. Yani çok büyük bir kalabalık ortama gireceksin herhalde sen anladığım kadarıyla. Burada bir ikilemde kalıyorsun ama aydınlık bir ikilem, kötü değil yani. Yani bu ne demek oluyor? Hangi taraftan gidersen git ikisi de senin için iyi. Burada bir erkek bir bayan var. Erkeğin kafasının üzerinde böyle ağaç dalları var. Şimdi kadınınkinde yok. Bu ne olabilir biliyor musun? Bu erkek evlenmek, köklenmek, yuva kurmak istiyor. Kadın çok fazla istemiyor gibi görünüyor. Bununla alakalı belki böyle bir işte belki de bu da bunun, bunun sıkıntısı da budur işte. Bu evlenmek istiyordur, kadın istemiyordur. Onu ikna etmeye çalışıyordur mesela. Ufak tefek bir sürü laflar, sözler var. Çok fazla gerçeklerle yüzleşeceksin. Çok fazla gerçekleri göreceksin diyor. Bak, şanslı olacağın bir sürecin içerisine giriyorsun. Sıkıntılarını dalga dalga atacaksın. En çok da A harfinde birisi sana sıkıntı veriyor gibi görünüyor. Evet, en çok da A harfli birisi sana sıkıntı veriyor artık ne yapıyorsa. Önünde bir aydınlık kapı ve bir de çan çıkmış. Yani hani böyle şey gibi, kilise çanı gibi. Çan da sestir herhalde değil mi? Hani böyle onlar kilise çanları çalar ya. Çanlar bizim için çalıyor. Muhtemelen ses olsa gerek. Hadi bakalım. Geçmiş, şimdi gelecek. Ay kız ne güzel çıktı. Ay ama işte bunların olabilmesi için de azıcık sabır etmen gerekiyor diyor. <clears throat> Geçmiş güzel. Şu anda da güzel. Ama gelecekte sabret diyor. Bu ne? Büyüme. Büyümek için sabret diyor. Yani işinde gücünde. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Şimdi ilk kartımız ne? Yıldız kartı. Burada bize diyor ki yıldız kartı neye işaret ediyor? Ee, büyük bir dileğinin, bir hayalinin ya da uzun süredir beklediğin bir hedefin var. Bu sana umut veren parlak bir amaç olmuş olabilir. Ancak hemen altındaki zihinsel gelgitler kartı bu amaç yolunda ya da genel olarak zihninin karışık olduğunu, çünkü fincan da öyleydi. Zihninin karışık olduğunu, bir kararsızlık, sürekli fikir değiştirme, böyle bir gelgitlerle alakalı yani yoğun bir düşünce akışı olduğunu gösteriyor. Büyük bir beklenti, umut, hayal, belki de çok istediğin bir şeyin olması için Beklediğim bir dönem. Alttaki kartsa düşüncelerdeki sürekli hareket ve belirsizlik. Yani bir konuda karar vermekte zorlanma, mantıksal düzeyde iniş çıkışlar yaşama. Parlak bir umuda sahip olmana rağmen zihnindeki karmaşa ve kararsızlık yüzünden bu hedefe giden yolda netlik sağlamakta zorlanıyorsun diyor. Geçmişte zorlanmışsın. Şimdiki ise e, dönüşüm, değişim ve kendini yeniden yaratma. Şimdi kelebek kartı olgunlaşma ve dönüşüm sürecinin tam ortasında olduğunu, eski derinden sıyrıldığını gösteriyor. Altındaki farklılık arayışı ise farklılık arayışı ise bize dönüşümü hızlandıran ya da baştan itici gücün mevcut durumdan ve rutinden sıyrılma, yenilik isteği olduğunu gösteriyor. Yani kelebek olgunlaşmak, dönüşmek, hayattaki önemli değişimleri deneyimlemek. Yani bu bir geçiş ve büyüme dönemi. Bu kartsa bize içindeki macera ve yeni deneyim arzusu, rutini bozma, yeni yerler görme, yeni ilgi alanlarına yönelme ihtiyacı. Şu anda aktif bir dönüşüm ve değişim sürecindesin. Bu değişim içten gelen bir yenilik ve farklılık arayışından kaynaklanıyor. Yani artık eski halinizde değilsiniz ve hızla ilerliyorsunuz. Yani orada değilsin, ilerledin. Gelecekte ise gelecek enerjin şimdi başlattığın dönüşümün meyvelerini toplama ve disiplinli bir şekilde büyütme üzerine odaklanmış. Sabır kartı elde edeceğin başarıların bir gecede gelmeyeceğini, acele etmemen gerektiğini vurguluyor. Yani büyüme, yayılma kartı ise diyor ki bize sabrının karşılığında hedeflerine, hedeflerinin genişleyeceğini, etki alanının büyüyeceğini, yayılacağını, genel olarak refah artışını anlatıyor. <clears throat> Aceleden kaçın, tecrübeleri sindirerek ve ders alarak ilerle. Bu bir bekleme ama aynı zamanda da olgunlaşma süreci, tıpkı buradaki gibi. Bu alttaki kartsa bize enerjinin genişlemesi, artması, yayılması, başarı, bereket ve hedeflerin ötesine geçmeyi gösteriyor. Şimdiki dönüşümün istikrarlı bir şekilde büyüyecek ve yayılacak. Ancak bu potansiyeli gerçekleştirmek için kilit nokta acele etmemek, sürecin doğal akışına izin vermek, yani sabırlı olmak olacak. Şimdi diyor ki Geçmişteki zihinsel gelgiti kelebeğin dönüşümü ile aşıyorsun. Bu dönüşüm sayesinde elde edeceğin büyüme, yayılma için tek gereklilik sadece azıcık daha sabretmen diyor. Eski karmaşayı geride bırak, dönüşümüne güven, meyvelerini toplamak için de acele etme. Canlarım, bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bir de sokak minnaklarına mama ve su vermeyi unutmayın. Seviyorum sizi. Hoşça kalın.